Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Alight Motion'dan lyrics edit nasıl yapılır bunu göstereceğim. Hazırsanız şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, siz bir proje oluşturacaksınız. Tekrardan proje oluşturuyoruz. Siyah proje oluşturuyorum hemen arkadaşlar. Videonun kısa olmaması için hızlı anlatıyorum arkadaşlar. Oradan artıya tıklıyoruz hemen. Metin diyorum, ben şarkıyı eklemeyeceğim. Şarkıyı indirmedim çünkü. Son Nober'in bir şarkısı vardı. Son nefesim bu yazıyorum. Şu şekilde. Yeşile basıyorum. ABC diyorum. Yani şu şekilde bu ayarı yapıyorum. Sonra arkadaşlar buradan geliyoruz efektlere, efekt ekle diyoruz. Dalga çözüsü diyoruz. Başa bir tane artı koyuyorum. Sona bir tane artı koyuyorum. Sondaki artı koyduktan hemen sonra buradan ayarımızı yapmaya başlıyoruz. Bak şu şekilde 3 de değil. 2,5 yapıyoruz bunu. Bunu da 2,5 yaptım. Tamam. Fazı biraz arttırıyorum. Fazla 50 yapalım. Tamam. Bakalım. Güzel mi? Evet. Fazı birazcık daha arttıracağız büyük ihtimalle arkadaşlar. Çünkü bayağı yavaş. Fazı şöyle bir yapalım. Bakalım. Tamam. Şu an gayet güzel. Evet. Şu an gayet güzel. Son nefesim bu. Şimdi bunun giriş çıkış efektini yapalım. Üstüne tıklıyoruz. Taşı ve çevir diyoruz arkadaşlar. Şu üçüncüye tıklıyorum. Başına bir tane koyuyoruz. Sonuna bir tane koyuyoruz. Şuraya bir tane koyuyoruz. Bir de buraya bir tane koyuyoruz arkadaşlar. Sonra en başındakine geliyoruz. Bunu bu şekilde küçültüyorum. Sıfıra getireceğiz. 1 olur, fark etmez, 0 1. Zaten küçük olduğu için yazı fark etmiyor. Siz bunu yazan PixelLab'dan renkli de yapabilirsiniz. Onun linkini de açıklamaya koyuyorum hemen. 1px yaptık, sonra bakın buraya doğru geliyor, büyüyor, dalgalanıyor, buraya geliyor, burada küçülerek tekrardan gidiyor arkadaşlar. Şöyle eksilere gitmesin.
Hemen 2 1 yapıyorum. Bunu da okey. Bir bakalım. Son nefesim bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu şuradayken bunun ayarını yapabilirsiniz. Ortadan gidip gelmesini istemiyorsanız şöyle yapın. Bakın buradan gidip gelsin. Bakalım doğru mu? Son nefesim bu. Bak doğru gidip geliyor. Birazcık da yukarı alacağım. Heh. Tamam. Şu şekilde yaptık mı? Tamamdır arkadaşlar. Tamam. Gördüğünüz gibi son nefesim bu. Buradan tüm katmanı seç. Bakayım bir saniye. Heh. Katmanı çoğalt diyorum. Sonra bunu bu şekilde yanına getiriyorum. Tam oturttum. Sonra buraya geliyorum. Metni düzenliyorum. Son defa yalan. Son defa yalan. Okey diyorum. Şu an efektleri ayrı mı bakalım. Son nefesim bu. Son defa yalan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, efektimiz bu şekilde. Lyrics. Siz arkasına bunun müzik ekleyeceksiniz. Yapabilirsiniz bu şekilde Lyrics efekt. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu Lyrics efektinde daha detaylı anlatımı gelmesini istiyorsanız bu videoya hemen bir 30 like yapıştırın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.